Şu anda biz Ahmet Kolpar abimle birlikteyiz.
Evet, merhabalar.
Kendisiyle de görüşelim dedik evde kal günlerinde. Evet Ahmet abicim, neler yapıyorsun? Evde kal günleri için bize neler söyleyeceksin?
Vallahi yani mümkün olduğu kadar yine hani bizlere sunulan o yasaklara uymaya çalışıyoruz. Zor da olsa evde kalmaya çalışıyoruz. Stüdyoma gelip geliyorum yani. Ufak tefek işlerim vardı. Yani müzik piyasası şu anda yani bitik, dibe vurmuş gibi. İnşallah yani ne diyeyim, bir an evvel bunun bir çaresi bulunur. İşte ilacı ya da aşısı bulunur da. Çünkü ilk sekteyi yiyen müzik ve sanat camiası oluyor yani. Bunun içinde müzisyeni de var, işte tiyatrocusu da var, ne diyeyim.
Peki abi, evde kal günleri için destek veriyorsunuz sanatçılara.
Hali. Evet, evet.
Bu konu hakkında da bir ön görüşme yapmıştık az önce.
Evet, evet. Evet. Şimdi, evet.
Arkadaşlara da iletirsen seviniriz.
Şimdi sonuçta müzik olmasa, hani benim kendi adıma müzik olmasa yaşam durur, sanat durur. Burada canlı yayın yapmak isteyen arkadaşlara böyle bir benden rica etti Ali abi, yani mekanı açar mısın diye. Ben de seve seve dedim. Ne demek yani? Hani insanlara da bir parça bir güzelliğimiz olacaksa kendi adımız için çok sevindirici bu. Yani bunların devamı inşallah olur. Yani elimizden gelen desteğimizi de veriyoruz. Yani mümkün bizim bu koruma mesafesi ne uyarak tabii. Benim amacım böyle canlı videolarda buradan işte iş adamları veya öyle kişileri, diğer arkadaşlara sesleniyorum. Varlığı olan, yani sonuçta bu yerel müzisyenler veya bölgesel müzisyenler bizim can damarlarımızı oluşturuyor. Yani bu temeller olmasa hani bugün ünlü starlar dediğimiz o zincirin halkası kopar. Yani elimizden geldiği kadar burada yerel ve bölgesel sanatçılara destek verip işte böyle bir canlı video, canlı ortamda saygı ve kurallar çerçevesinde içinde yaptıktan sonra belki müzisyen arkadaşlarımız da yani ve sanatçı arkadaşlarımız da az da olsa bu işlemi sebeplenir. Yani bu dediğim gibi destek bekliyoruz. Bunun için iş adamlarından ve varlıklı insanlardan destek bekliyoruz.
Peki.
Sonuçta hepimizin düğünlerini yapan arkadaşlarımız bu.
Yani.
İşte çocuğumuzun yapıyor, çocuğu büyüyor, onun düğününü yapıyorlar. Yani bu yerel ve bölgesel bu arkadaşlarımızı çok iyi sahiplenmemiz ve kilitlenmemiz lazım. El üstünde tutmamız lazım bunları.
Evet, çok teşekkür ediyorum Ahmet abi.
Bir şey değil, bir şey değil. Ne demek?
Çok sağ olun. İnşallah bu evde kal günleri çok kısa zamanda bitecek. Ama halkımız evde kaldığı sürece.
Evet, evde kaldığı sürece.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.